Önümüzdeki günlerde çıkacak olan fırsat kartı ile e, gelmeniz. E, bunun için de bayağı heyecanlıyım. Çünkü burası, burada beş ay yaşadım ve bugün Noel günü olduğu için iki gün resmi tatil vardı. Dün ve e, bugün. Çünkü denklik almak uzun bir süreç. beş altı aylık bir süreç, hatta bazen sekiz ayı da bulabiliyor. Arkadaşlar gelin şimdi şehirde bulunan kaleye çıkalım. Biraz yüksek duruyor ama e, çıkmadan e, gitmemek lazım diye. Sonunda güneşli, açık bir hava. Soğuk olsa da yine yağmurlu günlere ya da kapalı günlere kıyasla gayet iyi. Yani şu güneş gerçekten çok şaşırtıcı. Çünkü iki haftadır yağmur yağıyordu ve hava hep kapalıydı. Bugün çok güzel, o yüzden ben de dışarıya çıkmaya ve video yapmaya karar verdim. Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugünkü videomuzun konusu Almanya'ya Schengen vizesiyle gelip iş arayabilir miyim? İş bulduğumda oradan oturum alabilir miyim olacak arkadaşlar. Bunun yanı sıra Almanya'da denklik kaldırıldı mı? Denklik almanıza gerek var mı? Size onlardan da bahsetmek istiyorum. Ee, fakat şimdi burası arkadaşlar bulunduğum kasabanın meydanı, tam merkezi. Yani burada ne var? Ee, Volksbank var. Şu ileride bir tane daha var, Sparkasse. Onun arkasında bir e, kahvaltı salonu diyeyim ya da e, Bäckerei var Almancasıyla. Burada bir emlakçı var. Onun arkasında doktor var. Yani kendi kendine yetebilen bir kasaba. Şimdi arkadaşlar bu videoya gelin. Ee, buraya yakın bir İsviçre şehri var, Schaffhausen. Daha önce gitmiştim. Video kaydı yapmıştım ama e, editlememiştim. Gelin videoya, konumuzun içeriğine oradan devam edelim. Hem de size orayı göstermiş olurum. Gezi videosu ve e, bilgilendirici video kıvamında olur. E, bu şekilde yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü diğer türlü biraz sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Sürekli prosedürlerden bahsetmenin. Arkadaşlar bu arada ben YouTube hesabıma paralel bir Instagram hesabı açtım. Ekranda gördüğünüz gibi e, yeni hesabım bu. Beni buradan takip ederseniz sevinirim ve eğer beni takip ederseniz ilk gün, takip ettiğiniz ilk gün bütün sorularınızı ücretsiz bir şekilde Oradan cevaplayacağım arkadaşlar. Sizleri de bu hesabıma beklerim. Bu kasabada arkadaşlar son ayım olabilir. Çünkü bir iş görüşmesi yaptım. Bayağı da son ilerledik. Olumlu geçti benim gözümde. Oradan bir kabul alma ihtimalim var. Eğer alırsam Şubat ayında da bu kasabadan büyük şehire, Stuttgart'a taşınacağım arkadaşlar. Bunun için de bayağı heyecanlıyım. Çünkü burası, burada beş ay yaşadım ve çok küçük bir yer. Bir göçmen için ya da büyük şehirden gelen birisi için kesinlikle uygun değil. Özellikle yalnız yaşayan biri için uygun değil. Ee, belki buraya gelen çiftler mutludur böyle küçük yerlerde, fakat yine de onların da mutlu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o şekilde e, gelen arkadaşlarım var ya da buralarda tanıştığım insanlar var. Sürekli gezmeye çalışıyorlar çünkü bu küçük yer, küçük şehirler yaşamak için çok sıkıcı. O yüzden ben de büyük şehire tekrar gideceğim için e, bayağı mutluyum. Çünkü olanakları çok fazla. Şimdi arkadaşlar böyle bir üst geçitten geçiyorum. E, gideceğimiz şehir bu yönde. Ben e, bu tren istasyonunu e, çalışma günlerinde kullanıyorum. Genelde e, bu yöne doğru e, gidiyorum. Singen şehrinde çalıştığım için. E, fakat bugün e, Schaffhausen'a, yani bu yöne doğru gideceğiz. Bugün sizlerle oraya gidelim. Hem vlog tarzı olsun hem de yine bilgilendirici video olsun arkadaşlar. En yakın şehir Schaffhausen demiştim. Nüfusu yirmi beş bin bu şehrin. Ee, birkaç tane büyük firma var. Ee, örneğin bu robotları bilirsiniz üretim tesislerindeki e, A B B marka. Onların e, büyük tasarım merkezi var burada. E, yine bunun haricinde e, yine birkaç tane makine üretim firması olduğunu görmüştüm. E, fakat otomotiv sektörüne e, özgü bir üretim tesisi e, yok. Yani İsviçre'de genellikle makine üretimi oluyor e, ya da böyle otomasyon, robotik üzerine. İlgimi çeken de bir iş ilanı oralarda görmemiştim zaten. Yine bilgilendirmek adına sizlere şundan e, bahsetmek isterim. E, bizler buraya e, iş arama vizesiyle gelenler ya da gelip oturum kartı, mavi kart alanlar arkadaşlar, İsviçre'de çalışamıyoruz. Yani e, İsviçre'de çalışmak istiyorsak tekrardan aynı Almanya'da yaptığımız adımları uygulayarak e, Yabancılar Dairesi'nden oturum çalışma izni almamız gerekiyor. Bu da tabii ki de üç dört ay sürebiliyor. Veya e, Almanlar mesela, Alman vatandaşı olanlar e, burada yaşayıp e, orada çalışabiliyor. Yani maaşlarını ikiye katlıyorlar ve burada da daha ucuz e, kira öderek geçimlerini sağlıyorlar ve daha ucuza yaşıyorlar. E, onların böyle bir şansı bulunmakta. Fakat biz oturum kartı, süreli oturum kartı olanlar için e, böyle bir olanak e, yok arkadaşlar. Bunun için sadece Avrupa Birliği vatandaşı pasaportunuz olması gerekiyor. E, o yüzden burada oturan Almanlar genelde İsviçre'de çalışıp burada yaşamlarını sürdürüyorlar. E, şimdi arkadaşlar tren geldiğinde Gidelim, gezelim, görelim. Ben daha önce tabii ki gitmiştim iki üç defa. Bir de sizlerle e, gidelim. Şimdi bir tren geliyor. Hızına bakar mısınız trenin arkadaşlar? Arkadaşlar böyle nehire çıkıyor bu yol. Ren Nehri'nin e, kıyısına çıkıyor. Orada da kafeler, restoranlar var. Bu kısımda tarihi binalar var. Burası Altstadt diye geçiyor. Yani Old Town. Şuradan da kaleye gidiliyor. Yukarıda bir e, bayağı eski zamanlarda yapılmış bir kale var. Ben oraya daha önce çıkmıştım. Bu videoya o zamanki görselleri de bulabilirsem e, eklerim arkadaşlar. O zaman yazdı. Bayağı havada sıcaktı. Şimdi bilmiyorum çıksam mı. Dönüşte eğer hava kararmazsa tekrardan oraya da çıkarız. Burada yeme içme kültürü açısından şunu söyleyebilirim sizlere. Genelde İtalyan ve e, İspanyol e, kültürü burada baskın. Pizzacılar var. E, İtalyan pizzacıları, İspanyol tapasçıları var genelde, restoranları var. İtalya İsviçre sınırı olduğu için arkadaşlar baskın olabilir. Bakın bir tane daha İtalyan pizza restorantı var. Şimdi Rhine'a çıktık. Yani Ren Nehri'nin kıyısına. Bugün Noel günü olduğu için yani iki gün resmi tatil vardı. Dün ve bugün her yer gördüğünüz gibi restoranlar, barlar kapalı. Videomuzun ana konusuna dönecek olursak turist vizesiyle Almanya'ya gelip iş bulunup oturum alınabilir mi sorusu. Bu soru gerçekten hem yorumlarda olsun hem gruplarda çok soruluyor. Ya da bana özelden de çok soruluyor Instagram üzerinden. Hemen bunu yanıtlayalım. Şurada oturup bu soruların cevaplarını yanıtlayabiliriz.
Turist vizesiyle Almanya'ya gelebilirsiniz. Bunda bir engel yok. Eğer, e, Türkiye'den, e, işveren bulduysanız çalışacak, sizinle iş görüşmesi yapmak istiyorsa yüz yüze, onunla konuşmak için gelebilirsiniz. Geldiğinizde iş sözleşmesi yaptığınızda oturum iznine başvurmak istiyorsanız arkadaşlar Almanya'dan başvuramazsınız turistik vizeyle. Bunun için Türkiye'de ikametinizin olduğu adrese gitmeniz ve oraya bağlı konsolosluğa başvurmanız gerekiyor. Almanya'da oturum iznine başvurmak için öncelikle ikamet belgenizin yani Meldebestätigung belgesinin olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun olması için de Almanya'da D tipi vizenizin olması gerekiyor. Yani siz turistik vizeyle nüfus müdürlüğüne gittiğinizde size oturum yani ikamet belgesi verilmeyecektir. Bu da demek oluyor ki buradan Yabancılar Dairesi'ne başvuru yapamazsınız. Şimdi bazılarınız diyecek ki, e, yeni yasa çıktı. Bu yasayla birlikte turist vizesiyle iş bulunabiliyormuş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu sadece eğer turist vizesiyle geldiyseniz buraya, e, Türkiye'den başvuramıyorsanız bize, yani çok önemli bir, e, sebebiniz varsa, Türkiye'ye, ülkeye geri dönemiyorsanız, bunun gibi önemli bir sebebiniz varsa o zaman bunu bildiriyorsunuz. Ben ülkeme geri dönemiyorum, buradan başvurmak istiyorum diye o zaman başvuru, e, şansı veriyorlar diye biliyorum arkadaşlar. O yüzden sizin yapmanız gereken, e, buraya turist vizesiyle değil de önümüzdeki günlerde çıkacak olan, e, fırsat kartı ile, e, gelmeniz ya da eğer fırsat kartı yürürlüğe girmezse iş arama vizesini alıp onunla gelmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bir diğer soru, denklik kaldırıldı mı? Denklik kaldırılmadı. Fakat yeni çıkan yasayla bu, e, denkliği Almanya'dan başvurmanıza, yani Almanya'ya gelince başvurmanıza olanak tanıyacaklar. Bu aslında sizin yararınıza olan bir şey değil. Çünkü denklik almak uzun bir süreç. beş altı aylık bir süreç, hatta bazen sekiz ayı da bulabiliyor. O yüzden yani siz fırsat kartını alıp ben denklik almama gerek yok, Almanya'ya gideyim orada başvururum diye düşünürseniz arkadaşlar sizin faydanıza olmayacaktır ve burada da altı ay beklemek zorunda kalacaksınız ve kendi mesleğinizi, işinizi yapamayacaksınız. Ee, e, mini job yaparım ben diyenler olabilir. Ee, onda da arkadaşlar maksimum geliriniz beş yüz euro civarında olur. O para da sizi burada altı ay boyunca gerçekten hiç mutlu etmeyecektir. O yüzden gelmek isteyen arkadaşlara duyurum, şimdiden denklik başvurularını yapmaları yönündedir. Eğer denklik başvurusunu yapmayı bilmeyenler varsa içinizde Süperpeer hesabımdan açıklamalarda da linkini eklerim. Ee, benle iletişime geçip denklik başvurusunu birlikte yapabiliriz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sizlere Schaffhausen'dan veda ediyorum. Gelecekte buna benzer içerikler izlemek için Kanalıma abone olmayı, beni yeni açtığım Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar gelin şimdi şehirde bulunan kaleye çıkalım. Biraz yüksek duruyor ama, e, çıkmadan, e, gitmemek lazım diye düşünüyorum. Hadi tırmanalım. Burada bir kiralık ev varmış. İki buçuk odalı. Kiralık ev burası sanırım. Mutfak boş gözüküyor. Vay. Çok değişik bir evmiş. De buraya eşya taşınmaz ya. Oo. Taşınmaz buraya eşya. Bayağı uzunmuş ya. Ama artık buraya kadar geldik. Çıkmamak olmaz. Bir de şehre bir de yukarıdan bakalım. Evlerin çatıları çok iyi duruyor. Yani şu an sanki tam şu açıdan bin sekiz yüzlü yıllarda nasıl görünüyorsa şu anda da öyle görünüyor gibi. Manzara gerçekten çok güzel yukarıdan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bin üç yüz altmış yılında yapılmış bir kısmı, diğer bir kısmı da bin beş yüz altmış dörtte yapılmış. Baya baya eski.
Evet arkadaşlar, kalenin önüne geldim. on metreymiş yükseklik. Şurası onu yazmışlar. Böyle de bir bayağı eski bir kapısı var. Ziyaret saatleri yazıyor. Wow. Büyüleyici. Şimdi üst kata bakalım bir de. Gözetleme penceresi. Manzara efsane. Burada da üst kattaki gözetleme penceresi. Evet, heyecan dorukta. Şu an kulenin tepesine çok yakınım. Buradan manzara bu şekilde. Kafe tarzı bir şey var tepede, bir yer var. Burada tuvalet var. Ya harikasınız ya. Nasıl bir düşünce. Tertemiz bir de.
Yani adamlar gerçekten ücretsiz yapmış ziyareti. İçinde tuvaleti var, tertemiz. Şurada su var. Ve hiçbir yerde bir pislik yok. Pırıl pırıl. Yani şu şekilde olmak çok mu zor merak ediyorum. Of, manzaraya bakın. Gerçekten efsane. Önceden böyleymiş bir zamanlar diyor. Ee, bu şehir Schaffhausen bin altı yüz altmış dört yılında bu şekildeymiş arkadaşlar. Yani çok da bir şey değişmemiş.